Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine bir <clears throat> ekran değişimi yapacağız. Bu şekilde ekran kırılmış. Ekrana muhtemelen bir şey vuruldu. İnsanlar sinirlendiği zaman ekrana zarar verebiliyor. Ekrana kesinlikle sert cisimlerle vurmayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde vurmayın. Şimdi bunun ekranını değiştireceğiz. Bu arada videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi 4 tane civatası var. Bunlardan başlayacağız. İlk önce anakartını sökeceğiz. <clears throat> Anakartını söktükten sonra dokunmatik ekran camını sökeceğiz. Komple ekranı söküp ekranı ayıracağız arkadaşlar. Dokunmatik ekran camını ayıracağız. Sonra yeni bir ekran camı takacağız. 4 tane vidayı söktükten sonra şöyle filmlerini çıkarıyoruz. Filmlerini çıkardıktan sonra anakartımızı ayırdık arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ekranı ayırmaya. Ekranı hafifçe önce şunları da çıkaralım. Ekranı ince bir bıçak yardımıyla olur, ince bir metalle de olur. Şöyle hafif bir ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra şöyle plastik aparatlarla bunu çıkartacağız. Şöyle takalım. Tırnaklı bu. Tırnaklarından ayırmamız gerekiyor. Bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tırnak daha var. Onu da ayırdığım zaman ekran çıkacak. Aynen bu şekilde ekranımızı ayırıyoruz. Şu anda ekranımız ayrıldı. Çerçevemiz burada. Bu dokunmatik ekranı ayırmamız gerekiyor. Onun için de ince bir bıçak yardımıyla ayıracağız. Bu şekilde ayırıyoruz.
Böyle ayırmamızın nedeni şu yapışkan var. Yapışkanı kesmemiz gerekiyor. Ancak öyle ayırıyoruz. Yok, başka türlü ayıramıyoruz. Tabii ayırırken filmlere dikkat edelim. Filmleri kesmeyelim. Filmleri kesersek işimiz kötü. Filmleri kestiğimiz zaman bu sefer komple gider. Dört kenarında ayırıyoruz yapışkanından. Yapışkanı ayırdıktan sonra bu şekilde ekranımız çıkıyor. Ekran üzerinde cam taneleri var. Onları temizlememiz gerekiyor. Bunun için bir bez gerekli. Ekranı kuru bir bezle temizleyeceğiz. Çünkü toz tanecikleri var. Ekran kırıldıktan sonra ıslak bezle silmeyin çünkü leke yapar. O yüzden kuru bir bezle hafif bir şekilde bastırmadan kuru bir bezle temizledikten sonra aynı şekilde ekranı yerimize takacağız. Camı söktüğümüz için artık burada işimiz bitti. Şimdi bunu takarken de önce altını oturtturuyoruz. Sonra üstünü oturtturuyoruz. Filmimiz tamam. Yine tırnaklı, tırnağını hafif kastırınca yerine oturuyor. Yerine oturtturduktan sonra bazı yerlere hafif bir yapıştırıcı sürmem gerekecek. Ekranın daha iyi tutması için.
Fazla sürmüyoruz çünkü fazla sürersek ekrana kaçabilir. Bu arada videomu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi hafif hafif sürmemiz lazım. Yoksa fazla olursa ekrana geçebilir. Hafif de buraya sürersek işimiz görülür. Böyle ekran kırık teypleriniz varsa tamir edilebilir. Bunun camını soracak olan varsa arkadaşlar, bunun camı burada bulunmuyor. Türkiye'de bulamıyoruz. Bilginiz olsun. Yurt dışından alıyoruz bunları. Bu kadar yeterli. Şeyimiz azıcık kurusun. Yapıştırıcımız azıcık kurusun. Biz de bu ara ekranı hazırlayalım. Ekranımız bu. Şöyle çekelim. Paketlemeyi güzel yapmışlar. 9 inç. Şimdi bunun bantlarını sökeceğiz. İç tarafta bir bant daha var. Bunu da söküyoruz. Söktükten sonra Şu bantları da söküyoruz. Şöyle bu şekilde. Bunu da söktükten sonra ilk önce şu filmi şuradan geçirtiyoruz. Geçtikten sonra bu şekilde yavaş, dikkatli bir şekilde bunu buraya oturtturuyoruz. Bunu dengeli yapmamız lazım. Tabii şunlar yapışmaması lazım. Şöyle dengeledikten sonra çerçeveyle yani dört tarafta eşit olması lazım ki düzgün görünsün. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi yapışkanın yapışması için tabii şu filmi şuradan geçirtiyoruz. Bunu yaptıktan sonra şu kapağını böyle kapatıyoruz. Şimdi bunu bantlamamız lazım ki ekran kurusun. Şimdi ekranı bantlayacağız. Bunu da bantlamak için şöyle 3-4 yerinden sıkıca bantlıyoruz. Çünkü şey yapışması lazım. Bir tane de şuradan atsak. Bir tane buradan atalım.
Bir tane de şu köşeden atarsak yeterli. Bu şekilde bantladıktan sonra <clears throat> aynı şekilde şeyimizi takacağız. Tabii filmleri takarken unutmamamız lazım. Bu biraz içeride kalmış ama <clears throat> büyük filmden başlıyoruz takmaya. Söktüğümüz yerden nasıl sökmüşsek aynı şekilde söküp takıyoruz. Eğer ki unuturum derseniz söktüğümüz zaman şey takın, fotoğrafını çekin nasıl olduğunu, yoksa karıştırabilirsiniz. Filmleri tam oturtmamız lazım, yoksa çalışmaz. Bazen böyle uğraştırabiliyor arkadaşlar. Oturmuyor. Şimdi girdi. Şunu da takıyoruz. Ekranımızın ışığı bu. Taktıktan sonra yerine kapatıyoruz. Şimdi muhtemelen bunu soran olacak. Onu da söyleyeyim. Bu fan soğutmalıymış. <clears throat> Kablosunu koparmışlar. Şimdi civatalarını takıyoruz. Şimdi deneme amaçlı sadece iki tane takacağım. Herhangi bir olumsuzluk olursa yine sökeceğiz. Şimdi elektriğimizi verelim.
Sonra şöyle bakalım. Teybimiz açılıyor. Teybimiz Android 15 sürümü, 2 GB RAM'i, 32 GB hafızası var. Şimdi teybimiz açılıyor bakalım. Bu şekilde. <clears throat> Teybimiz açıldı. Görüyorsunuz dokunmatiği çalışıyor. Fan ayarı da varmış bunun. Şurada müzik çalalım. Her yeri çalışıyor. Şöyle yapalım. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Kuruduğu zaman bantlarını sökeceğim. Bilginiz olsun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.